Merhabalar, Need for Speed Most Wanted modifiye serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Yeni videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, bu videoda bir Mustang yapalım istiyorum. Aklımda belli bir tarz var. O yüzden çok vakit geçirmeyeceğim. Tabii ki Body Kit 4. Yani sevmeyeniniz var mı bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Spoiler kısmında sadece birazcık vakit geçirebilirim. Ya şunun birazcık büyüğünü istiyorum işte. Daha yüksek, biraz daha kalın. Ama maalesef tam öyle bir şey yok. Bakalım ona yakın bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Sport kısmında yok. Bir de tuner'a bakalım. Valla spoiler bulmakta yine zorlanıyorum. Şunu kullanabiliriz. Bir daha bir hızlı göz gezdireceğim. Aslında şunu kaldırmayacak bir araba değil. Çoğu arabada aşırı böyle şey duruyor. Yani gereksiz büyük, geniş, kaba duruyor. Ama Mustang bunu kaldırmıyor değil. Bunu da yapabiliriz. Evet, sanırım iki seçeneğimiz var. Ya bu ya da az önce gösterdiğim ortası siyah olan. Şimdilik bu bir kalsın. Jant kısmına geldiğimde şurada American Racing diye bir jant grubu var. Bunun içerisinden bunu aldım. Jant kısmında çok dolaşmayacağım başka. Bakalım farklı kaputlar var mı? Direkt kaputu söküyor. Yok. Ama arasında farklı seçenekler var ama kaput modifiyesinden ben çok hoşlanmıyorum. Tavanda var mı farklı bir şeyler? Burası standart. Interior iç kısmı arabanın dark ve aydınlık, yani koyu renk açık renk olmak üzere iki farklı kombinasyonu var. Dark yaptım. Ha, roof kısmı ayrıyeten bu arabaya da koymuşlar. Tavanı komple karbon fiber yapıyor. Birçok arabada aradığım özelliği, oyunun kendisinde olması gereken özelliği Mustang'de roof özelleştirmesinin altına koymuşlar. Yok, üstü açık olmaz abi bu Mustang. Sunroof. Sunroof yakıştı. Sunroof takıyorum. Frenlerimiz şöyle kırmızı olsun. Stop fena değil Mustang'in farları ama bir bakalım ne var. Apex olmaz. Elon olabilir. Polix olmaz. Olmaz. Aslında hiç fena değil. Yani bir dursun kenarda. Topix olmaz. Topaz olmaz. Height da fena değil. Yani Height takana kadar Elon takarım. Bir stok bırakıyorum ya. İki tane seçeneğimiz var. Ya Elon ya da şu. Ama arabanın rengini siyah miyah yaparsak daha fazla yakışacağını düşünüyorum bunun. O yüzden şimdilik bir stok bırakıyorum. Arka stoplarımızda nelerimiz var? Karartıyor. Chrome. Reaper olmaz. Geç bunları. Hayır. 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 Bak bu güzel. Hem orijinalini bozmuyor. Orijinali şu şekilde. Bu da bu şekildeki gayet güzel görüntü katıyor. Aynalarımızda neler var? Boyayla aynı renk yapıyor. Bir de karbon fiber var. Karbon fiber yapana kadar stok halinde bırakırım. Arabanın rengine göre de belki rengini değiştiririz. Şimdi slot 1 dediği koltuklarımız. Siyah Sparco'yu taktım. Yolcu koltuğu yine siyah Sparco. Slot 3'te neyimiz var? Anten. Anteni kapatalım hocam. Slot 4. Öndeki diğer farların yanındaki ışıkların, fog light'ların şeklini, şemalini değiştiriyor. Covered dediği kapalı. Işığın önünü kapatıyor. Angel takıyor. Angel'lar yanıyor mu acaba?
Yanıyorsa Angel'lar güzel durabilir ama bu da komple söküyor. Komple sökmeyelim. Angel atalım. Yanıyorsa eğer çok güzel duracaktır. Visual kısmına gelelim. Arabamızın rengi. Bu body kit'te ben bu arabayı her zaman kendim oynarken Mustang yaptığımda video dışı ki sanırım bir kere kariyerde de yaptım diye hatırlıyorum. Benim kombinasyon budur. Çünkü bu body kit'te beyaz çok güzel duruyor. Ama ben sürekli bu kombinasyonu yaptığım için aslında sunroof'la da ayrı güzel duruyor beyaz da. Yine beyaz yapabilirim ama çok fazla kullandığım için bunu farklılık yapmak istiyorum. Kırmızıya gidebiliriz. Mor olmaz. Full siyah gidebiliriz. Ama işte detaylar kapanıyor. Mesela sunroof kayboluyor. Eskisi kadar göze batmıyor. Body kit'teki siyah detaylar siyah boyanın arasında kayboluyor. O yüzden daha açık bir renk. Sanırım ya beyaz yapacağım ya da kırmızı taraflarında takılacağım. Koyu bir kırmızı. Matlar dışında bu ikinci satırdaki renklerde zaten oyun içinde renkli değil, neredeyse tamamen krom şeklinde gözüküyor. O yüzden abiler, hayatımda çok beyaz kullandığım için Mustang'i, hayatımda dediğim oyunda, şöyle bir koyu kırmızının yana kullanıyorum tercihimi. Herhangi bir kaplama atmayı düşünmüyorum özel bir şeyler yoksa. Evet, blacklist araçları aç. Özel bir kaplamamız yok. Bakalım Supra'ya yaptığımız gibi belki çok yakışan bir şey çıkar. Arabayı siyah yapınca Jewels'in kaplaması bir hafiften bir yakışıyor. Tam böyle onun kaplaması olduğu belli de olmuyor. Çünkü çizgilerin yarısı kayboldu zaten. Böyle güzel kırmızı detaylar katıyor. Kullanılabilir. Ama işte arabayı siyah yapınca diğer detayları çok kayboluyor. Sadece oradayım ben. Onun dışında kaplama bak, siyah arabanın üstüne çok güzel oluyor. Zaten de Mustang kaplaması olduğu için çizgileri de oturuyor. Bunu bir değerlendireceğim. Tek sıkıntım arabanın siyah olmasından memnun değilim. Şimdilik bir kalsın, camları mamları da bir karartalım. Araba siyah olunca jantları ne yaparız? Yani şöyle body kit'teki grilere yakın bir şey yapabiliriz. Kırmızı mırmızı gitmez. Gold gitmez. Yani jantlar şöyle bir dura dursun. Camlarımızı karartalım. Şimdi tekrar bakalım. Biraz daha koyu olsa, kaplamanın rengi biraz daha koyu olsa, daha siyahımsı bu çamurluk üstündeki kısımlar falan. İşte şu tampondaki kısım. Kırmızının üstüne kullanabiliriz ama ben eski rengine çekiyorum. Kaplamayı da kaldırıyorum. Hal böyle olunca jantları bir tık daha koyultabiliriz. Hız göstergemizi bu şekilde. Lastiklere yine ben bir redline. Bu arabaya da neon gitmez. Neon kısmında geçtim. Performansı fullüyorum. Farlara da bir minik dokunuş yapacağım. Sanırım yılınları takacağım. Yılınları da şu şekilde taktım. Başka yapacağımız bir şey yok. Arabamızın da son hali bu şekilde. Nasıl oldu fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda da görmek istediğiniz araçlar varsa onları yazarsanız öncelik olarak o arabaları yaparım. Ben şu an random bir şekilde seçiyorum canım ne isterse. Zorluk seviyemiz hard, arabamız Mustang, vitesimiz manuel. Hadi yarışımıza başlayalım.
Oyun içi görüntüsü de bu şekilde aracın. Yine önde çok hızlı bir araba var. Kim o? Porsche değil mi? Arkamızdaki çok hızlı. Yolda çok virajlı Mustang'de viraj performansı bana hiç uygun olmayan bir araba. Yarışta kafa kafaya giderken arkamızdaki kaza yaptı, rahatlattı bizi sağ olsun. Yarışın yarısındayız. Arkamıza birazdan yapışır. Rahatlamayalım. Bu modda en sıkıntılı şey trafiğe çarpmak. Trafikten herhangi bir arabaya çarptığımızda arabamız yerinden kıpırdamıyor. Böyle arabayı sürükleyip gidemiyoruz. Ve yarışın en sıkıntılı yerine geldik. Bol virajlar. Arkada yine bir kaza oldu ama en sondaki eleman kaza yaptı. Bizi etkileyen bir şey yok. Arkamızdan iki kişi kafa kafaya geliyor. İkisi de çok yakın. Hemen arkamızdalar. Arabaya marabaya çarpmayalım. Sıkıntı yok başka. Güzel. Burada birazcık farkı açarız. Zaten yarışın sonuna geldik. Son düzlük. Bu yarışı birinci olarak tamamladık. Hadi geçelim ikinci yarışımıza. Evet, bu videomuzda bir drag yarışı yapalım. Her zaman speed trap yapıyoruz ikinci yarışı. Bu videoda drag olsun. Düşür vitesi. Kanka çık. Sağda kal. Geç sağa. Hadi görelim finish'i. Hop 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 hop. Son anda veriyorduk yarışı golfe. Bu videomuzda bu kadar olsun. İlerleyen bölümlerde dediğim gibi istediğiniz araba varsa onları yorumlara yazarsanız onların arasında öncelikli yaparım. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.